Bir gölge perde aralığından üryan bir çift gözle öylece durmuş sana doğru bakıyorsa, içinden gelen bir ses soluk soluğa yorgun nefesiyle kelime-i şehadet getirmeye çalışıyorsa, teninin çatlaklarından sızan tuzlu suların giderek çoğalıyorsa, ölümü, ölümü hatırla, sanki hiç yaşamamışsın gibi. Ruhun bedeninden kan ter içinde uyanıyorsa, rüyaların kabusun olup geceleri tüm korkularını kulağına fısıldıyorsa, uykuların ekseriyetle buna karşı koyamıyorsa, ölümü, ölümü hatırla, sanki hiç yaşamamışsın gibi. Zaman dakikaları midar ipiyle bağlı tutuyorsa, birileri uçurumun kenarından seni sürekli içindeki boşluğa doğru itiyorsa, insan hayatının son durağına geliyorsa, acaba, acaba bir fark eden olur mu?
Başka bir semtin sokaklarında son bulmuştu naçar çocukluğumuz. Başka bir kente ışık tutarken bizim için yarınlar. Başka bir şehrin sabahına uyanmıştı usulca ruhumuz. Asıl ana vatanıydı kalbimizde iz bırakanlar. Aynı topraklarda filizlenmiştik yıllarca. Ayrı meyvelere çiçek açmıştık. Mevsimli, mevsimsiz. Renkli bilyeler gibi dizilmiştik yollara. Hayatın tek fiskesiyle nasıl da dağılmıştık. Radikal bir akşamüstü. Gün batımıyla birlikte referans aramıştık nefes almaya. Kimsesiz bırakmıştık o masum yılları. Ne yazık ki. Tesbihin imamesi kopmuştu çoktan. Dağılmıştı nisanesi her günün. Ve susmuştu artık bizim için şarkılar. Dinlenmişti içimizdeki hüzün. Neresindeydim hayatının? Güneş yüzü görmeyen kuytu bir köşesinde kiracı mı? Yoksa deniz manzaralı bir otel odasında mı? Nesli tükenmiş sevdalarından arta kalan duygusal sancılarında mı? Neresindeydim hayatının? Hayatında kanayan bir bıçak yarasında mı? Aklımda biriken soru işaretleriydi artık adın. Kendi evreninde saklıydı umarsızca beklenen cevabın. Suçüstü yakalanan bakışlarında örtbas ettiğin kalp atışların, bir tez yürütemiyorum artık içimde. Neresindeydin hayatının?
Devrilirken beyhude yıllar, zamana karşı mizacımı siper ettim. Minyon yüreğini ne yazık ki gökdelen zannettim. Belki de elinde sadece boş bir kadehtim. Neresindeydim hayatının? Hangi semtinde ikamet ettim? Kendimle randevum vardı. Bu sonsuzlukta. Her sabah gün ışığıyla uyanıp erkenden buluşmam gereken adım anons edilirdi. Sanki vaveyla. Zamana karşı dakikalarla yarışırken, her günü rutin bir selamlamayla karşılarken gözlerim. Ardından soluk soluğa bir telaşla ölüme doğru koşardı benliğim. Kiralık anılara kiracı olurdu yarınlar, her dünün boynuna sarılır, sessizce vedalaşırdı bugün. Hektar hektar uzaklaşırken kendinden her gün.
Hepimiz aynı sebepten yatıyorduk içeride. Yargılanıyorduk birbirimizin kalbinde. Hepimiz aynı sebepten yatıyorduk içeride. Yargılanıyorduk birbirimizin kalbinde. Hepimiz aynı sebepten susuyor, hepimiz aynı sebepten kanıyorduk içimizde. Hepimiz aynı güneşi görüyor, hepimiz aynı gökyüzüne bakıyorduk. Hepimiz aynı kefene sarılıyor, hepimiz aynı çerçeveyle asılıyorduk. Bu dünyanın merkezinde. Hepimiz aynı sebepten yatıyorduk içeride. Yargılanıyorduk birbirimizin kalbinde. Yokluğunuz içimde koskoca bir orman. Ben ise içinde zayi bir umman. Kavkı kırık bir kaplumbağa gibi gökyüzüne bakan, sessiz hayalinizdi bu esrime halimi karşılayan. Yokluğunuzda bu ev haki kapı duvar, yarım ağız aksak havam baki naçar. Bünyemde bastırılmış bir büyük hazan nasıl ki azar, bütün sevinçlerim yüzümden seferber olup öylece kaçar. Yokluğunuzdu yorgunluğum, sınadım kendimi zamanı balçıkla sıvayıp, kapandım ıssız odalarıma bir mum yakıp, aklımı yanınızda bırakıp. Film seyrettim, kitap okudum, resimlerinize bakıp bakıp, anladım ki siz olmadan geçen zaman benim için büyük bir kayıp.